Merhaba arkadaşlar, bu videoda 1000 kupalı karakterlerle oynayacağım. Hadi başlayalım. Ama büyük ihtimal full Stu oynayacağım. Sezon sonu kutularına kasıyorum. Bakalım belki 1000 kupalı o kutuyu açabilirim. Hemen kit geldi. Bir de adını unuttum şu karakterin. Neydi? Shade miydi neydi, evet. İyi bence. Dörtlük olduk, beşlik olduk. Güzel. Şu ulti alayım. Kaçtı. Buradan gelecek ya. Şurada olmuş. Güzel tahmin ettik. Git kaç git. Sıktık biraz. Sen. Tamam. Ultiyi geri aldım. Bundan biraz süper şarjı doldursam aslında iyi olur. Bizim şey öldü. Kötü oldu. Şu an birazcık kötü kaldık bence. Tamam. Bizimki de öldü yine. Kötü oldu bu. Şunu öldürürsem. Şöyle. Öldü. Şunu da alayım. Şunu da şunu. Tamam. Şu an güzel ama. İki takım kaldı bizim dışında. Tamam, bu da gitti. Şöyle basıyorum. Şu an kurtuldum. Bizimki yine üstüme çıksa şuradan iyi darlarız. Gitme gitme. Öl. Tamam. Şu yükleri alayım hemen. Bizim şey ölmezse alırız. Ölürse bittik. Ben öleceğim galiba. Tamam. Şey vur. Ha, neyse ikinci olduk ya galiba. Bakayım. Bizimki yapar mı? Yoksa geliyor mu? Gelmedi. Neyse ikincilik değildir. Ben video dışı bayağı kastım şu kupa kutusuna. İstansı çıktı. Hemen rozeti alalım. Şuraya. Nerede?
Şu. Takalım şunu. Devam. Bir Stu'yu bir 1070 falan yapsak kupa kutusuna iyi gidiyor. 400 net yaparım da 1000 sıkıntı biraz benim için. Ama zorlayacağım, böyle kostüm mostüm çıkarsa gizemli falan iyi olur. Ama ultimi aldım ben. Ya da bir şey gerek yok. 200 canla gitti ya. Bizimki ölmese öldü. Yine biz kötü kalırız. Yapma. Bizimkiler hızlı öldü ya. Böyle kenardan gideceğim. 3 takım kaldı. Bizimkiler hep adama dalıyor, ölüyor. Şu yukarı çıkayım ya. Adamlar hep aşağıda. Tamam, iki takım kaldı, güzel. Bizim Edgar öldü. Bir kişi daha geldi. Böyle olmadı. Zorladım ama yapacak bir şey yok. Güzel, artı 7 12 aldık şeyle. Devam. Şu an güzel gidiyor. İnşallah böyle gitmeye devam eder. Şu yükü alabilirsem. Birisi pusuyor mudur ya? Nasıl alayım hemen gideyim. Tamam. Ultimi alırsam. Şu adamlar. Adama Willow gelmiş ya. Adamların takımı 3 takım kaldı. Tamam, şu an iyi. Tek Byron ve Willow bence en sıkıntı karakterler bu maçta. Meg var ya.
Atla Edgar. Ama şöyle nasıl diyeyim? Güzel ulti aldım. Ama o bana basarsa dört olurum. Sana Edgar atla artık şunları. Ben sıkıldım ya. Önce bana atlamazsın yani. Adam bir ve şey yaptı lan. Hayır, hayır, gel buraya. Yine olsun, ikinciliği netledik de. Edgar hallet şunu artık. Tamam, sen düştün oradan. Şöyle. Bizimkiler öldü ya. Sen bir git. Neyse, ikinci olduk. Yapacak bir şey yok. Kenji yani içlerinden geçti diğer takımın. Devam. Şu an iyi. 1045 yaptık. Zaten 18 tane bile 1000 kupam var. Hepsini 1100 yapsam yani. Ama Mortis falan sıkıntı onlar. Poco falan. 1000 kupa bende onlar sıkıntı. Poco'yu da nasıl yaptığımı bilmiyorum yani. Oynadım öylesine. Bir anda baktım 950 kupa olmuş. Dedim 1000 kupa yaparım. Oynadım yaptım da. Piper'ın yanında durayım. Atlarsa Piper ittirir falan da. Ulti alayım sizden, gelin ya. Kaçıyorlar, bir ulti alacağım o kadar. Hank gel. Hank şöyle. Yapma. Tamam, burada hallederiz. Gelme sen, gelme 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 gelme. Hayır. Yapma. Hayır. İnşallah bizim takım geldi. Kaç. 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 Neyse kaçtı. Az kalsın gidiyordu. Dördüncü olacaktı. Çok kötü oluyor. -9 gidiyor. Sıkıntı oluyor. Çok sıkıntı ya. Şu an full darlanıyoruz. Şöyle kaçtım. Şu an kötü durumda mıyız bilmiyorum ama şu bize gelmezse iyiyiz.
Bize gelme. Tamam. Bitti o. Bitti o. 3 takım var. Gelme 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 gelme. Tamam, bunu geçtim. Hayır. Üçüncü. Eksi 5 yedik. Zaten o da sıkıntı yani. Neyse, kazanma serisi gitmedi en azından. Devam. Bizim takım da iyi ya. Spike ve Piper gelmiş. İyi bence. Şunu alıp ben kaçayım. Kaçayım. Şunu da alayım. 5 yük oldu. Güzel. Ama benim ultim yok. Keşke yük almaya kullanmasaydım. Neyse, şu yukarıya çıkayım. Şu Dynamite'ı öldürsen hani. Sona kaçtım he. Az kalsın ölüyordum. Spike atsa ultisini yine dolar aslında. Baksana, aynı yerde duruyorlar. Dynamite sıkıntı. Zıpladı ya. Şuradan kaçacağım. Bizi darlıyorlar bak. Büyüklüler ama. Tamam, öldü. İnadına bizi darlıyorlar ya. Adam orada. Bizim Piper başka dünyalarda galiba, adamı göremedi bir türlü. 10 yüklüyüz. Tamam, evet, bu da gitti. Tamam. Birinci olduk. Güzel. Kaç? Artı 14 alacağım. Ve evet. Esansı çıktı. 54 75 olmasına az kaldı. Devam. 1070 falan olsun. Videoyu sonlandıracağım. Hadi bakalım. Kazanırsak kaç oluyor? 1068 mi ne oluyor? Ha, 1000 kupa altı geldi lan. Adları gözüküyor.
Hadi bakalım. Büyükle başladık. Kötü oldu. Büyük alırsak. Adamlar 5 yük olmuş. Yuh. Bizim Surge'de gidiyor. Ölmek istiyor galiba. Şu an ultimi alayım mı? Pusacağım ya, bu el sıkıntı biraz. Herkes 5-6 yük falan. Bizim Surge sıkıyor ama bir şeyler yapıyordur inşallah orada. Lily kaç yüklü göremedim. 3 takım kaldı. Lily 3 yüklü. Tamam. Güzel. O Lily seni gördü ama orada. Onu hallet. Helal. Güzel. Pus burada. Ben giremedim. Diyorduk he. Edgar gitmese de ben gidiyorum aslında. Patlat onu. Surge'e niye gitmedi o? Tamam, patladı. Ya bizimki öldü. Neyse. Onu bekleyemem. Yoksa ona da alacaktım. Edgar mıydı? Evet. İki takım kaldı. Güzel. Ultimi aldım. Atlarsa hayır. Öldü. Buradan da olmaz. Tamam, ikincilik iyidir. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Stu'yu 1066 yaptık. İyiydi. Hadi bay bay.